Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TEMU uygulamasında nasıl bedava bir şekilde ürün alacağınızı göstereceğim. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz. Öncelikle telefonumdan, iPhone'dan veya Android cihazlarından fark etmiyor veya bilgisayarınızdan hemen bir görüntü ekran alalım ve başlayalım. Şimdi ürün almak için 1700 TL eklemeniz gerekiyor ve artı sizden KDV dahil aldığı için yaklaşık 2200 TL'ye denk geliyor. Sizlere bunun çakallığını göstereceğim. Öncelikle sonrasında tabii ki de nasıl bedava olacağını söyleyeceğim. Size kalmış bir şey tamamen. İster yaparsınız, ister yapmazsınız. Şimdi sepetimize birkaç ürün eklemeye çalışacağım. Şöyle. Ardından arkadaşlar eğer ki sizlere ekstradan bir şey çıkartırsa şuradan 1700 küsürü tamamladıktan sonra şuradan indirebilirsiniz ürünlerinizi. Sonrasında satın al diyebilirsiniz, bilginiz olsun. Atıyorum size diyor ki 1700 üzeri ürün ekle, 2200 KDV vesaire olsun. Yani 2200 öde toplam. Oradan arkadaşlar siz 1800 falan yapın. Sonrasında oradan eksi yaptıktan sonra 1700'e kadar indirin. Herhangi bir KDV vermeyeceksiniz. Peki gelelim bedava muhabbetine. Ya isterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız ama şunu unutmayın arkadaşlar. Çok iyi bir şey değil, tavsiye etmiyorum ama yok ben haram işlerim yerim dersen sana kalmış bir şey. Satın aldıktan sonra ürünleriniz bir ay sonra geliyor ya. Geldikten sonra gelmedi veya beğenmedim ya da iptal ettim gibi şeyler yapabilirsiniz. Ürünler size kalır ve böylelikle parayı da sizlere geri iade ederler. Bilginiz olsun. Fakat ben bunu yani tavsiye etmiyorum. İsterseniz size kalmış bir şey ama şunu unutmayın, ticaretin ne gavuru ne Müslümanı olur arkadaşlar. Ticaret ticarettir ama bunu yapmayın. Sizler yapmak istiyorsanız tabii ki de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Son olarak da şunu söylüyorum. Arkadaşlar atıyorum bu ürün 5000 TL. Siz satın aldığınızda 5000'di. Sonrasında baktınız 3000'e indi. Bunu itiraz edebilirsiniz ve o ürün 3000 iken size tekrardan 5000'e aldığınız için 2000 liranızı iade eder. Bunu da hatırlatmış olayım. Beni izlediğiniz teşekkürler. İyi günler. Beni abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.